Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem görüntüler her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Birbirine yakışan çiftimizin oldukça güzel görüntüleri herkes tarafından merakla izleniyor. Güzel çiftimizin bu aralar sık sık çıkan haberleri var ki herkesi şaşırtıyor. Lakin yine de fanları buna inanmıyor. Çünkü Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti her daimi birlikte olacaklar. Onlar birbirine deliler gibi aşık ve birbirini çok seviyorlar. Ve onların aşk kokan görüntülerini de sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.